Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili Başaklar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım Aralık ayında sizleri neler bekliyor? Kartlarımın sizlere mesajı nedir? Şöyle bir niyetleri ve dilekleri tutabilirsiniz. Hanım ya da beysiniz fark etmek sizin. Aşk, iş, kariyer anlamında bakalım kartlardan gelecek olan mesajlar nelerdir? Evet. İlk etapta sizinle ortak bir projeye dahil olmak isteyen, sizinle ortak olmak isteyen ya da kendi projesine sizi dahil etmek için çabalayan birisinden bahsetmekte. Güzel bir teklif gelecek gibi. Yani böyle bir iş ortaklığı, bir ortaklık teklifi de gelebilir. Kabul edip etmemek sizlere kalmış tabii ki. İş ile alakalı, ticari hayatınız ile ilgili ortaklıklardan, yeni girişimlerden bakın haber etmekte. Aynı zamanda böyle sizinle konuşmak isteyen, görüşmek isteyen, belki ayrı kaldığınız, belki ayrı yaşadığınız bir ex partner de dahil olmak üzere birisi var gibi. Sanki bu kişinin size anlatmak istediği bir takım konular, olaylar mevzu bahis olabilir. Bunlar ile alakalı kendisini toparlayıp size sanki fikirlerini beyan edecek gibi. Yani aklından, kalbinden ve yüreğinden geçenleri sizinle paylaşmak isteyen birisi olacak. Hayatınıza yeni biri de dahil olabilir. Aralık ayı içerisinde hayatınıza girecek olan yeni birinin de varlığından bahsediyor kartımız. Aynı zamanda böyle Başaklar, boşluk bir anınızda yanlış karar vermeniz için çabalayan birilerine karşı uyanık olacaksınız. Sanki böyle sizi sevgiden, ilgiden yoksun bırakmak isteyen ya da maddi ve manevi sizi sömürmeye çalıştıkları yetmiyormuş gibi bir de yalnızlaştırmak isteyen birileri mi var? Hiç beklemediğiniz bir anda, beklemediğiniz böyle nasıl diyeyim davranışlar içerisine girecek olan kişiler birazcık sizi nasıl diyeyim burkabilir, yüreğinizi burkabilir.
Yani benim size verdiğim değere bakın, bir de sizin bana verdiğiniz değere bakın diyeceğiniz noktaya gelebilirsiniz. Bu bana arkasını dönmez, bu bana onu yapmaz dediğiniz kişilerden yani vay be, yani nasıl yapıyormuş, öyle böyle değil, böyle diyeceğiniz bir ay da olabilir. Yani beklemediğiniz kişilerden beklemediğiniz hal ve hareketler görebilir bazılarınız. Hepiniz için geçerli değil. Hepinize uymak zorunda da değil. Uyanlar sizlerin, uymayanlar evrene iade olsun diyelim. Parasal anlamda ve maddi anlamda birilerinden bir destek bekleyeceksiniz. Talepte de bulunabilirsiniz veyahut bizzat böyle isteyebilirsiniz. Ya geri çevrileceksiniz veyahut da bir isteğiniz hani olduğunu anlayacakları için birazcık kapılarını sizlere karşı kapatabilir burada. Buna karşı zaten biraz kırgınlık yaşayabilir bazılarınız. Çok önemli kararlarınız, çok önemli fikirleriniz, hayata geçirmek istediğiniz böyle iş ile alakalı güzel kararlarınız olacak. Ama bunları ya bir rahatsızlık mı geçireceksiniz veyahut bir durağanlık mı olacak hayatınızda? Birazcık daha askıya alacak gibisiniz. Birilerine bir şey söylemek istiyorsunuz ama kimseyi kırmamak, üzmemek, incitmemek namına böyle içinize attığınız görülmekte. Yani hiç kimseyi üzmek, hiç kimseyi kırmak dahi istemiyor gibisiniz bu aralar. Birazcık içinize attığınız bazı şeyler görülmekte. Ben kırılayım kimse kırılmasın mottosundasınız. Evet, yeri geldi mi çok güzel kırabiliyorsunuz ama bu ay içerisinde sanki öyle olacaksınız. Her zaman tabii ki aynı olmaz. Bir insanın bir anı bir anı tutmaz ama böyle sustuğunuz, susma enerjisinde olduğunuz, oluruna bıraktığınız, su akar yolunu bulur dediğiniz bir takım konularınız olacak gibi. Evet, böyle bir takım tehlikeli gönül ilişkilerine karşı dikkatli olun diyor. Üçüncü kişiler yüzünden sevdiğiniz biriyle aranızda bir ayrılık yaşanabilir. Ayrılık çanlarına karşı da oldukça dikkatli olmanız konusunda kartımız bizleri uyarmakta. İş hayatınız ile alakalı veyahut aşk hayatınız ile alakalı bir takım kırgınlıklar yaşayabilirsiniz. Alttan alın demiyorum ama birazcık daha ılımanlı olduğunuz takdirde bu sorunu ortadan kaldırabilir bazılarınız. Ama fevri bir hareketiniz, fevri bir davranışınız sonrasında böyle geri dönüşü olmayan bir karar verebilirsiniz. Ve bunun sonucunda da sanki böyle birilerine karşı bir ayrılık, bir arka dönüklüğü, bir sırtınızı dönecek gibi bazılarınız. O şekilde görülmekte. Bakın, kalpte tezatlık savaş gibidir diyor. Sizi hayata küstüren birisi, hayata küstüren birileri var Başaklar.
Eskisi kadar hevesli değilsiniz. Bakın üzgün bir yüz ifadesi. Önünüze eğilmiş. Ya ben bunu hak etmedim ya da ben bunlara hak edecek ne yaptım diyor gibisiniz. Kendi kendinize sorular, sorgu sualler, hasbihaller yani oldukça olacak gibi. Ama şöyle de bir durum olacak. Sizi üzen, kıran, yoran ve yıpratan her kimse sanki bu kişi hatasını fark edecek, gönlünü ve kalbini almak için bir eylemde bulunacak gibi. İster aşk olsun, ister dostluk olsun. Kim tarafından gönlünüz ve kalbiniz kırıldıysa o kişi tarafından size böyle bir adım gelecek mi gelecek. Yani gönül kırıldıktan sonra eskisi gibi olmaz dediğinizi duyar gibiyim ama en azından tamirat, kalp kırıklıklarının bitmesi için bir adım karşı taraftan gelebilir. Telefona baktım geldim arkadaşlar. Bir takım konularda siz ya da karşı taraf fark etmeksizin eğer ki adalet ile alakalı sorunlar yaşıyorsanız bu gerçek bir mahkeme olabileceği gibi bir taraftan bir tarafın yaptığı bir haksızlık da olabilir. Bilerek ya da bilmeyerek yapılan bir davranış da dahil olmak üzere adaletin kılıcı keskin olacak da diyebiliriz. İlahi adalet yerini bulacak. Bu manevi yönden ya da böyle nasıl diyeyim kendi kendinize kuracağınız bir muhakeme sonrasında da olabilir. Ya da size haksızlık, size adaletsizlik yapmış birileri var ise var gibi görünüyor. Bu kişiler tarafından da sanki böyle nasıl diyeyim daha bir adaletli davranılacak gibi. Gerçek bir mahkemeniz var ise Başaklar, bu mahkemenizi kazanacaksınız da diyebiliriz. Allah bu adaleti, bakın bu terazileri pardon, sonsuza kadar adaletin sağlanması için kurdu diyor kartımız. Aynı zamanda mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtaracağım diyor. Karşı cins tarafından sevildiğiniz görülmekte, size olan aşkı paha biçilmez olarak görülüyor. Sevdiceğim ya da değer verdiğim kişiden evet bir takım haksızlıklar, bir takım adaletsizlikler ya da insafsızlıklar görmüş yani olabilirim Ya da oldum diyorsunuz. Nasıl o kişinin bana aşkı paha biçilmez diyor olabilirsiniz ama bu sefer size daha bir adaletli olarak gelecek gibi görülmekte. Zaten size karşı da yaptıkları hatanın telafisini yapacak <clears throat> diyebiliriz. Evet, gelen telefon birazcık konsantremi bozdu ama devam edelim. Aşk şarabıyla sarhoş oldum diyor. Kalbi boş olanlar fevkaladenin fevkinde bir aşka tutulabilirsiniz. Kalbi dolu olanlar da karşı taraf size kalbini adeta söküp ikram edecek gibi görülmekte. Yani seni kalbine yazmış olan bir karşı cinsiniz var. Başak Burçları karşı taraf tarafından çok fazla seviliyorsunuz. Ama haksızlığa da uğramışsınız, adaletsizliğe de uğramışsınız. Artık bu adaletsizliğe son verecek gibi görülmekte. Kendini küçümseme diyor. Allah'ın gözünde sen değerlisin. Bakalım aklınızdaki kişi başka neler söylemekte dediğimizde buradan bir takım basiretsizlikler içerisinde olduğu görülmekte. <clears throat> Yani en azından bir ayrılık yaşandı ise de sizin dostluğunuzu kazanmak için, hatta sizi kendine yeniden aşık etmek için elinden geleni yapacak. Şu an sizi çok fazla merak ettiği görülüyor. Bir takım konularda da hırslanmış gibi. Yani aranızdan birinize hırs yapmış da olabilir bu kişi. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sevgili Başaklar. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.